Mücadelenin ardından yanımda günün yıldız ismi Cihat'la birlikteyiz. Cihat abi, öncelikle tebrik edelim. Bugün harika bir galibiyet çıkardınız. İlk hafta sizler açısından iyi bir hafta olmadı ama ikinci haftada hanenize 3 puanı yazdırmayı başardınız. Sizleri bir kez daha tebrik etmek istiyorum. Maç hakkındaki görüşlerinizi alayım.
Öncelikle çok güzel bir turnuva Business Cup. Zaten eski müdavimlerindeniz buranın. Bir süre ara vermiştik. Sizleri özlemişiz, bu ortamı özlemişiz.
Bizler de sizi özlemiştik.
Özellikle senin sesine sağlık. Güzel bir maç anlattın.
Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz. Dediğin gibi geçen hafta bizim için kaza oldu. Futbol tabii bu. Bazen şanssızlıklar da bu işin içinde. Olmadı. Kötü başladık. Yani 3 puanla başlamak istiyorduk. Olmadı. Bu hafta da rakibimizin özellikle ayağına, emeğine sağlık. Yer yer bazen sertlikler oldu ama kusura bakmasınlar. Futbolun içinde oluyor ve içeride kalıyor.
Tabii.
Çok teşekkür ederim. İnşallah bundan sonraki haftalarda da üzerine koya koya gitmeyi düşünüyoruz. Bir de 7 yaşında bir oğlum var. Baba bana selam söyle diyordu. Ali Kaan'a da buradan selam söylüyorum. <laughs> O beni şu an izliyordur zaten.
Mesajlarınızı iletelim.
Size çok teşekkür ederim. Rakip takımın ayağına sağlık, emeğinize sağlık.
O zaman Cihat abi, öncelikle tabii ki de İBAKİMYA takımına, ardından sana hem şampiyonluk yolunda hem kalan maçlarınızda başarılar dilemek istiyorum.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun. İyi günler diliyorum.
Herkese iyi günler dileyelim.
İyi günler, sağ olun.
Ayağınıza sağlık.
Kolay gelsin.
Görüşmek üzere abi.
Görüşürüz.